Bir zamanlar büyük bir ormanda üç dost öküz yaşarmış. Bu öküzler beyaz, siyah ve kahverengi renkteymiş. Hep birlikte otlar, birlikte gezer, birbirlerine destek olurlarmış. Bir gün aç bir kurt onları fark etmiş. Üç öküzün birlikteliğini bozamayacağını anlayan kurt, kurnaz bir plan yapmış. Önce beyaz öküze gidip, "Sen çok güzelsin, siyah ve kahverengi öküzler senin güzelliğini gölgeliyor," demiş. Beyaz öküz bu sözlere kanmış ve arkadaşlarından uzaklaşmış. Kurt yalnız kalan beyaz öküzü kolayca yakalamış. Sonra aynı oyunu siyah öküze oynamış. "Sen güçlü bir öküzsün, kahverengi öküz seni yavaşlatıyor," demiş. Siyah öküz de arkadaşından uzaklaşınca kurt onu da yakalamış. Son kalan kahverengi öküz arkadaşlarını kaybettiği için üzgünmüş. Kurt ona saldırınca kaçacak, saklanacak kimsesi kalmamış. Kurt onu da yakalamış. Ders: Birlik ve beraberlik dostluğu korur.